Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun süredir yoktuk. Bir video çekelim dedik, geri geldik. Bu süreçte neler değişti, ne oldu? Gördüğünüz gibi arka planda güneş panelleri kuruldu. Şimdi biraz onlardan bahsedelim sizlere. Videomuza geçelim. Evet, şu anda da görmüş olduğunuz üzere soğuk hava depolarımıza ve havuç entegre tesisimizin üstüne güneş panellerini kurduk. Daha da inşaatı devam ediyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bir yandan depolarımızı dolduruyoruz havuçla. Yağmur yağdı, biraz ara vermek zorunda kaldık. Aşağı inelim. Detaylı bir şekilde gezelim. Az önce de bahsettiğim gibi soğuk hava depolarına havuç koymaya devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Sol taraftakini doldurduk. Sağ taraftaki de yarı oldu. Yağışlardan dolayı biraz ara verdik. Şu an havuç yapımımız devam ediyor içeride. Paketleme devam ediyor. Traktörlerden bahsedelim. Traktörler garajda, birazdan gideriz traktörlerin yanına. Bildiğiniz gibi bizde 6460 ve 3075 vardı. Artık yok. <laughs> TikTok'tan takip eden arkadaşlar biliyorlardır zaten. Büyük çoğunluğunuz biliyordur. Traktörleri değiştirdik. Peki yerine ne geldi? 7716S Dyna 6. Traktörler de garajdalar şimdi. Onlardan biraz bahsedelim. Uzun süre oldu, evet. Video çekmek aklıma geldi. Video çekelim dedik. Traktörlerimiz burada garajdalar. Biraz karanlık ama inşallah çekebiliriz. Şöyle şu taraftan gidersek. Aslında traktör yeni değil. 2021'in Şubat ayında alındı. Şöyle biraz çamuruz. Bir yandan da havuç yapımı devam ettiği için kızan arkadaşlar oluyor, traktörleri yıkamıyorsunuz, düzenli kullanmıyorsunuz diye. Ama havuç yapımı devam ettiği için mecburen bu şekilde. Cengaver burada. Şöyle gösterelim. <laughs> Çamur. Önde 45'imiz var. 54-45.
Bu ikisiyle havuç taşıyoruz. Çamurlarından da belli olacağı üzere. Öbür makinalı traktörümüz 5430. O da burada söküm makinesiyle birlikte. Biraz karanlık olacak ama buradan göstereyim size de. 30'umuz da burada. Dün havuç kazıp geldik. Cengaver. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Kameramız netlerse şöyle biraz karanlık. Heh, şöyle. Eski videolardan bildiğiniz gibi biçer döver öbür garajdaydı. Onu buraya aldık. Neden böyle bir şey yaptık? Öbür garaj eski. Biraz da her tarafı kapalı olduğu için çok fare musallat oluyordu biçere. Kabinin içine kadar giriyorlardı yani, öyle söyleyeyim. O yüzden bunu bu garaja aldık. Diğer ekipmanlarımız da buradalar. Bu açıkta olanları garaj almadığı için dışarıda bıraktık. Ekipmanlar da bu şekildeler. Kubotamız da burada. Bu da herif. 3075 gittikten sonra onun işlerini buna devrettik. Şu şekilde gösterdiğim gibi devam ediyoruz arkadaşlar. YouTube'a video atmaya devam etsek mi, etmesek mi? Bunu yorumlarda belirtin. Kamera almayı düşünüyorum, GoPro. POV çekimleri yaparız. Günlük vlog tarzında, tarım vlog tarzında çekimler yaparız. Yani devam etmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Ona göre devam edelim arkadaşlar. Bundan bahsedelim. Traktörümüz hemen hemen bir yaşına girecek Şubat'ta. 450 saat oldu. 450 saatlik süreçte ne yaşadık? Gayet memnunuz traktörden. 6 silindir olması yakıtını çok etkiliyor arkadaşlar. Ağır işlerde, hafif işlerde de genel olarak küçük traktörlerle aynı yakıyor. Hatta az yakıyor denebilir. Çok memnunuz. İyi ki de 6 silindir almışız yani. 67-16 almak da vardı bizim aklımızda.
450 saatlik süreçte hiçbir sıkıntı çıkarmadı. Böyle çamurda çalışıyoruz bildiğiniz gibi. Ona rağmen gayet memnunuz traktörlerden. 45 burada, 30 burada, 16 burada. Bir de 95-40'ımız var. Geçen sene bu sıralarda tabii ki 6460 ve 3075 vardı. Bu herif yoktu burada. Öyle olması gerekiyordu. Değiştirdik. Her şeyin bir vakti zamanı var. İlla ki bunlar da gider. Yerine yenileri gelir. Belki 45 gider. Başkası gelir. 30 gider. Başkası gelir. Böyle arkadaşlar. Şöyle biraz da etrafı göstereyim sizlere. Kar yağışlı gösteriyordu ama dün bir az sepeledi. Tiseledi ne derseniz işte. Çamur. Her yer çamur. Maşallah güzel bir bereket var. Şu an çekimi telefonla yaptığım için görüntüde bozukluk olabilir. Onları şey yaparsınız artık. Dediğim gibi bu sene güneş panelleri yaptırdık. Yani görüşmeyeli bayağı değişiklikler oldu bizde yıkamada. Ta eski videolara bakarsanız 2 sene önce çektiğim videoları orada var. Yıkamanın eski hali. Bu şekilde bir video oldu arkadaşlar. Çamur bir de yürünecek durum yok. Karşı tepelerde kar var. Telefon ne kadar alıyor bilmiyorum ama yukarılar karlı. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Artık ne zaman çekerim bilmiyorum. Yorumlarda belirtirsiniz. Cümleten Allah'a emanet.